Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Şimdi bugün bağımızdayız. Ekim'in 5'i. Artık bağlarda yavaş yavaş hareketlilik duruyor. Canlılık yavaş yavaş yitiriyor. Dinlenmeye geçecek inşallah. Biz de şöyle uçlarını kesiyoruz arkadaşlar. Göstereyim. Bura kesilmiş yer. Telin hizasından veya telin biraz çok az altından kesiyoruz. Bu şekilde şu şöyle göstereyim bakın. Şu üçüncü telden kurtarıyoruz arkadaşlar. Yani şu telden teveyin uç kısımlarını kurtarıyoruz. Şöyle tatbikli daha net göstereyim size. Babam keserek geliyor. Ben baş kısmını kestim şuraya. Bakın bura kesilmemiş gördüğünüz gibi. Yani şu kısımlarını teli burada telin şu alt kısmından veya tel hizasından keserek alıyoruz. Telden kurtarmış oluyoruz. Bunun ne gibi bir yarar sağlayacak bize? Şimdi ondan bahsedelim. Yararı şu olacak. Şubat'ta bağ budamaya başlıyoruz. Bağ budarken bu çubuklar 3. tele de, 2. tele de sarıyor. Bir alttaki 3'e de sarıyor. Bu sarma sebebiyle budama çok güç oluyor. Yani hepsinden kurtarmak gerekiyor tek tek. Yani 10 günde 15 günde budayacağınız yeri bir ayda buduyorsunuz. İki katı zamanı harcıyor. Biz bu şekilde yaparak bu şeyden kurtulmuş oluyoruz. Şimdi daha kolay budaması olacak. Üstüne binen yükü de azaltıyoruz. Yani kar yağdığında kısalttığımız için karın üstüne binen yük miktarını da azaltmış oluyoruz bu şekilde. Şu faydası da oluyor mu bilmiyorum. Kısalttığımızda gücün, kuvvetin uçlara değil de köklere çalışması, ama yavaş yavaş artık bağ çalışmayı da bırakıyor. Pek o yönden bir faydası olacağını düşünmüyorum. Yani bunu ziraat mühendisleri daha iyi bilir gerçi. Bugün onu yapıyoruz bağımızda. Gördüğünüz gibi geçen de bayağı bir yağmurlar yağdı. Tavuğu güzel bağların. Gayet iyi. Ot da var. Aslında bir kazaya diplerini şöyle şey yapsak güzel olacak.
Artık yaptıracağız. Bu yıl kerme hayvan gübresi çekmeyi düşünüyorum. Bulabilirsek eğer bakalım. Maliyeti ne olacak bize? Çok maliyetli olursa zor da, yalnız işte fazla bir maliyet olmazsa inşallah hayvan gübresi çekeceğim. İşte 5 motor, 5 romork buraya, 5 diğerine, 4-5 romork. O şekilde bir planlama yapıyorum. Bakalım. Bağımızın son durumda bu. Artık hasat sezonu bitti arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sattığımız üzüm olarak arkadaşlar 7,5 ton üzüm sattık. Yaklaşık 3,5-4 ton civarında yaprak sattık. Bu şekilde arkadaşlar şey sağladık, yani gelir sağladık. İyi Allah'a şükür, yani bu yıl geçen yıla göre kat kat iyi. Artık gelecek yılda iyi olur inşallah, öyle diyelim. Bağımızlara elimizden geldiği kadar en iyi şekilde bakmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağımızdayız. Güzel bir gün bugün, güneşli bir gün. Buraya fosfor ve azot atacağım önümüzdeki yıl. Diğer yolun kenarındaki bir bağımız var. Oraya sadece azot atacağım. Oranın fosforu yüksekti. Önümüzdeki birkaç yıl içinde de o fosforun normal seviyelere geleceğini düşünmüyorum bitkinin tüketilmesiyle. Yani bir 2-3 yıl daha belki oraya fosfor atmam. Daha toprak çözülsün diye. Eğer arkadaşlar buraya hayvan gübresi atamazsam, eğer temin edemezsek Leonardit veya Leonarditli gübre kullanacağım. Yani organomineral gübreye kullanmaya çalışacağım. Bundan sonra gerçi organomineral hep bütün gübrelerimi, işte azotu da işte fosforu da organomineral gübre olarak kullanacağım. Direkt kimyevi gübre kullanmamaya dikkat edeceğim. Çünkü organomineral gübre gerçekten faydalı olacağını düşünüyorum. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Şimdi ben uç kesmeye devam edeyim. Babamı yalnız bırakmayayım. Devam edelim. Bugün burayı bitirmeye çalışacağız. Artık bitiremezsek yarın geleceğiz. Acele bir işimiz yok. Kendimizi fazla zorlamaya da gerek yok. Onun için devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.